Arkadaşlar Beyutlu'suna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Special Forge Skoribik'in üçüncü bölümünü oynuyoruz. Bu açılana kadar benim ömrüm biter. Bu açılana kadar benim ömrüm biter. Bizon almış. Arkadaşlar mevrim bittiği için bunu alacağım. Ben de करती हैं arkadaşlar bırakacağım kendi kendine ölsün. <laughs> Mara. Silahlar almayın. Hani. Vay tamam güzel ama nasıl sevdim kilo aldım. Arkadaşlar ben silah boyamayı sevmiyorum. Baştan <laughs> söylediğim arkadaşlar. ちょっとまずは見るね。 Öl! Öl! Mavi'yi bitirdim. Güzel. Yeah. Öl! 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 senin küçük silahın yok muydu? Çaldı. Öldüm. Öldüm. videomuz sona eriyor arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. siz için şimdi kil alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bıçakla kil almaya çalışacağım. Bari bıçak alsaydık. Alacağım abi bunu alacağım. Bıçakla kil alacağım. Alacağım abi ben. Yanlışlıkla öldük seni salacağım Allah. Allah için alacağım bir de sizin için alacağım. Ama <laughs> bu ben. ne oldu? Şunlar da elimde kalsın da. <laughs> Elime doğru doğru silahlar Gelin oğlum verin oğlum. Ben de yapıyorum. Lan ne ya? Allah'ım ya. Sınır ediyorlar adam. Bekleyin. 5 dakika. 5 5 dakika. <laughs> Ama yani bıçakla öldüreceğim. Bekle bekle. Bekle. aldım. Kill aldım arkadaşlar. Bıçakla öldürdüm arkadaşlar. Sen evet. ne oldu? Evet. Evet. İki oldu arkadaşlar. Sizin için. Bir dakikalarından gelelim daha. Gittim. Arkadaşlar 4 kill aldım. Sonda yanına geleceğim. Diştim ağzına. Arkadaşlar Bence silah güzel onun. Evet silah güzel. Yendi yani. Buraya gitti. Beş oldu. Tamam gel gel lan. Lan gel kim lan? AVM. Al, al o zaman aklı almaya veriyor? Tamam. Aga ya. Olmadı. Üstüne zıplaya zıplaya vurucudum ben. Zor ayakkabı çaklama. 5 kilo aldım. Pardon 4. Özür dilerim. şey yoksa var p90'e çatışın pi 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 bu süres gitti bu süres gitti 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 bu gitti

Arkadaşlar bu videoda da burada bitiyor arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güle güle sağlıklı günler dilerim. Bu video 15 Şubat 2021'de çekiliyor arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Çok çok sayıda 6 tane bıçakla öldürdüm arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın like atmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.